Eğitici T V'den herkese merhabalar. Photoshop eğitim serisinin on üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde silgi ve bu silginin alt araçlarından bahsedeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Silgi aracı burada gördüğünüz Eraser Tool, Background Eraser Tool ve Magic Eraser Tool var. Bunların üçünden de bahsedeceğiz bugün. Hatırlarsanız en sonuncu bölümde, e, geçmiş fırça aracından ve sanatsal, e, resim e, geçmiş fırça aracından bahsetmiştik. Bu bölümde de işte silgi aracını anlatacağız. Şimdi silgi aracı zaten adından da belli ne oldu? Bir şeyle silmeye yarıyor. Şimdi File Open diyerek bir tane resim açıyorum. Herhangi bir resim olabilir ama şu resmi açmakta, e, daha iyi olacak bu resmi açmam. Çünkü birazdan silgide göstereceğim bir, e, konuyla ilgili arka planın, e, tek renk olması gerekiyor. Şurada da gördüğünüz gibi arka plan tek renk. O yüzden bunu açıyorum. Aç dedim. Açıldı. Yani şu kısım tek renk gördüğünüz gibi. O yüzden açtım. Birazdan da neden tek renk istediğimi de anlayacaksınız zaten. Şu, şu şekilde bir görsel açtım. Şimdi Eraser Tool seçili. Kısa yol tuşu da E bu arada. Şuradan bakabilirsiniz. Bu, e, açılır menüye ulaşmak için silginin üzerine biraz basılı tutarsam, e, sol tuşuyla biraz basılı tutarsam bu açılır menü geliyor. Eraser Tool'u seçtim. Silgi aracı. Şimdi sağ tıkladığım zaman Size ve Hardness var. Aynı şeye buradan ulaşabiliyoruz. Zaten artık bunu biliyoruz. Büyüklük ve yumuşaklık, kenar yumuşaklığı. Hemen şöyle göstereyim. Size'ı doksan, hardness'ı yüzde yüz. Şöyle siliyorum. Hardness'ı yüzde yüz bu şekilde. Peki hardness'ını yüzde sıfıra düşürsem ne olacak? Bakın daha yumuşak kenarlı siliyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Yine de göstermek istedim. Tekrardan history'den en başa gelelim. Şimdi, e, fırçada yani silgide şöyle bir şey var. Bu bir background katmanı değil mi? Yani bu en arka katman, bundan arka katman olamaz. Çünkü bu background, arka plan yani. O yüzden biz silgiyle sildiğimiz zaman siyah yapıyor. Şunu tekrardan hardness'ını yüzde yüz yapayım. Gördüğünüz gibi siyah siliyor değil mi? Bunun sebebi arka planda siyah bir rengin olması değil. Bunun sebebi şuradaki siyah renk belirli olması. Örneğin arka plandaki renk beyaz olsaydı şuradan değiştirmeye bastım. Beyaz sil-, renk uygulayacaktı. Şuradaki arka plandaki rengi uyguluyor yani. Ama şöyle bir şey olsaydı, bu arka plan olmasaydı, bunu arka planlıktan nasıl çıkartıyorduk peki? Üzerine çift tıklıyorduk. Çift tıklıyorum. Okey diyorum. Normal katmana dönüştürdüm. Şimdi bakalım artık buradaki renk bakalım önemli mi? Siyah renk seçili olsun. Siliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu artık bir katmana dönüştüğü için arka plan olmuyor. Yani artık normal bir katman oluyor bu. O yüzden bunun sildiğimiz zaman arka planı gösteriyor. Arka plan zaten transparan, yani hiçbir şey yok burada. Bunu gösteriyor. Yani buradaki seçili olan rengin artık hiçbir önemi yok. Bu o sadece background için geçerliydi. Bu da, e, aklınızda bulunsun. Bunu da söylemiş olayım. Tekrardan şöyle en başa geliyorum ben. T background haline bile döndü yani. Silgi aracı bu şekilde. Silgi aracıyla sadece bununla değil. Mesela şu anda seçili olan katman bizim resim katmanımız değil mi? Bakın hiçbir katman seçildiyse hiçbir yeri silemem ben. Örneğin E, nasıl bir şey yapayım? File, Open diyerek buraya bir tane daha resim ekliyorum. Hangi resim ekledim fark etmez. Şunu ekleyelim mesela. E, ama file open yaparak e, resmi açtığım zaman yeni olarak açılıyordu. Peki bu resmin içine yerleştirmek için ne yapıyorduk? File, place dememiz gerekiyordu. Place dedim. Buradan resmi seçtim. Gördüğünüz gibi şu anki görselimizin içine yerleşti. Şöyle biraz küçültüp şuraya koyuyorum. Onayladım. Gördüğünüz gibi buraya image dört adında bir katman geldi. O bu resmin katmanı. Şimdi silgi seçilirken örneğin ben şurayı silmeye çalışıyorum. Bakın bu katman seçili. Resim burada ama ben burayı silmeye çalışıyorum. Yani resimle alakası olmayan bir yeri silmeye çalışıyorum. Şimdi ilk başta bize bu uyarı verdi. Bu obje bir akıllı objedir diyor. Bu akıllı objenin ilerleyen bölümlerde ne olduğundan bahsedeceğim size. Akıllı obje, ben çıktım şimdi. Olduğunu, bir katmanın akıllı obje olduğunu şuradaki şu belge işaretinden anlayabilirsiniz. Akıllı obje demek, hemen şöyle kısa bilgi vereyim. Bazı bilgileri içinde tutuyor demek. Yani bazı bilgileri sonradan bile değiştirilebilir. Örneğin şimdi ben bunun tekrardan boyutunu değiştirmek istiyorum diyelim. Kontrol T tuşuna bastım. Free Transform aracı geldi. Bunu biliyoruz zaten. Free Transform'a buradan da ulaşabiliriz edit kısmından. Bakın width ve height değeri hala burada saklanıyor. Normal belgelerde bu saklanmaz. Daha sonra ben buna bir e, efekt uygulasam o efekti ilerleyen zamanlarda değerlerini tekrardan değiştirebilirim. Yani Smart Obje kısacası birçok bilgileri içinde bulunduran bir katman çeşididir diyebiliriz. Bizim bu katmanı normal standart bir katmana çevirmemiz gerekiyor ki eğer öyle bir şey yaparsak da uyguladığımız efektleri ya da bu width, height değerlerinin her birini kaybederiz. O da aklınızda bulunsun. Ama silmek için bunu yapmak zorundasın diyor bana. Bak tıklıyorum. Diyor ki bu obje, obje smart obje diyor. Rasterleşmemiş diyor yani. E, o yüzden ben cancel diyorum. Bunu rasterleştirmek için isterseniz tıkladığınız gibi OK tıklarsanız kendisi dönüştürecektir. Akıllı objeden çıkartacaktır bunu. Ya da e, katmana sağ tıklayıp Rasterize Layer e, seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Şu anda bakın onu seçtim ve buradaki ikon kalktı gördüğünüz gibi. Artık bu bir akıllı obje değil. İstediğim gibi silebilirim. E, az önce mesela silgi seçilirken bir e, böyle hani yapamazsın işareti vardı. Artık öyle değil. Silebiliyorum. Bakın resimle alakası olmayan bir yeri silmeye çalışıyorum. Bakın silinmiyor. Yani ne arka plan siliniyor ne resim siliniyor. Peki resime yakın olan bir yeri silmeye çalışayım. Bakın resim siliniyor. Peki neden ben buraya boyayınca arka plan, yani burayı böyle silmeye çalışınca neden arka plan silinmiyor? Çünkü şu anda seçili olan katman üstteki bu resmin katmanı. Yani katman çok önemli bir şey. Zaten katman paneli ve katmanlar mantığı isimli videomuzda da bahsetmiştim bundan. Background seçili olursa eğer background silinir gördüğünüz gibi. Hadi background'ı da çift tıklayarak normal katmana dönüştürelim. Normal katman olsun. Image dört seçili, siliyorum. Normal katman olmasına dair bile silemiyorum. Hala bu resmi silebiliyorum gördüğünüz gibi. kontrol Z ile geri geldim. Peki alttaki katmanı seçiyorum. Silmeye çalışıyorum. Tamam, bunu silebiliyorum. Peki alttaki katman seçiliyken bunu silebilecek miyim? Hayır. Öyle bir şey yine yok tabi. Yani hangi katmanın seçili olduğu çok önemli bu konuda. Bunu asla unutmayın. Seçtiğiniz katman çok önemli. Gördüğünüz gibi bu şekilde seçili olan katmana göre istediğim resimleri silebiliyorum. Örneğin bu resmin kenarlarını yumuşatmak istiyorsunuz diyelim. Hardness'ını sıfıra çekersiniz. Büyüklüğünü de biraz ayarlarsınız fırçanın. Şöyle tekrardan en başa gelelim isterseniz. Image yirmi bire gelelim. Hatta dur, resme eklediğimiz zaman evet şu kısma gelelim.
Şöyle mesela kenarını yumuşatmak istiyorsunuz diyelim. Hemen Rasterize Layer diyelim. T en başa gittik ya, o yüzden tekrar yaptım işlemleri. Şöyle birazcık daha büyütebiliriz. Birazcık daha. Evet. Şöyle kenarlarını şöyle hafif hafif uygularsınız. Bakın şu anda basılı tutuyorum. Ne kadar güzel bir etki elde ediyorum kenarlarında. Gördüğünüz gibi. Yani bu da bir nevi bir teknik olabilir. Fırça biraz büyük mü geldi? Küçültürsünüz biraz. Tekrar devam edersiniz işleminize. Şuradaki ana hat çizgisinin belli olmaması lazım. Resmin kenarlarının yani belli olmaması lazım. Bakın yavaş yavaş yok oluyor. Aynen şu bu şekilde kenarları yumuşak, gayet hoş bir görsel elde edebilirsiniz. Şöyle tekrardan siliyorum. Şu şekilde kenarlarına devam ediyorum. Aynen şu şekilde. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel kenarları yumuşak bir görsel elde ettik. Aynen şöyle. Hatta burayı birazcık daha alabiliriz. Şöyle. Burası da çok büyük. Mesela şöyle alabilirsiniz. Yani aynen bu şekilde. Tamamen artık sizin aklınızda, hayal gücünüzde ne varsa ona göre bir işlem yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu siliyorum. Image dördü. Background'a da çift tıklayarak normal bir katmana dönüştüreyim. Yani silgi bu. Bir şeyleri siliyor. Bu kadar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ben şu hardness'ı tekrardan yüzde yüz yapayım. Böyle tamam, bunu siliyoruz. Arka plan transparan olduğu için bunu gösteriyor. Peki ben bunun üzerine fırçayla boyarsam, şu anda fırça beyaz renk seçiliymiş. Rengi değiştirelim. Şöyle sarı renk olsun. Şöyle fırçayla boyadım diyelim. Şimdi ama yalnız bu katmanda yaptık. Bakın katmanın üzerine uyguladık. Şimdi ben burada silgiyi kullanırsam acaba komple bütün resimle birlikte mi silecek yoksa sadece, e, bu fırçayı mı silecek? Komple silecektir. Gördüğünüz gibi. Çünkü neden? Çünkü biz bu fırça işlemini bu katmana uyguladık. Bizim ne yapmamız gerekiyordu? Tekrardan en başa geliyorum. Şuradan şöyle geldim. Çift tıklayarak tekrardan dönüştürüyorum. Bizim şöyle fırçayı uygulamamız gerekiyordu. Eğer direkt böyle bu katman seçilirken uygularsam ben bunu bunun içine gömülü olarak uygulamış olurum. Bakın oraya da çıkıyor zaten. Bunun içinde oluyor artık. Yani layer'ı sıfır tutuyor bu fırçanın iş-, işlemlerini. Ben şöyle tekrardan geri geliyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum. Tıkladım. Şuradan yeni katman oluşturabiliyoruz. Layer bir isminde yeni bir katman oluşturdum. Bu katman seçiliyken boyuyorum. Gördüğünüz gibi bu katman seçiliyken boyadım. Ar-, ar-, arka plandaki resme hiçbir şey yapmadı gördüğünüz gibi. Sadece layer birin içine gömdü bu benim fırça işlemlerimi. Şimdi silgi seçiliyken, eğer yukarıdaki fırça seçiliyken gördüğünüz gibi fırça işlemini silecektir. Ar-, alttaki resim seçiliyken alttaki resmi silecektir. Umarım bunu anlamışsınız. Yani katmanın seçili olması çok önemli bir durum. Ve yeni bir fırça işlevi yapacaksanız kesinlikle yeni katmanda açın. Yoksa sonra arka plandaki resmi bile uygulayamazsınız çok uzun zaman sonra. Hani kontrol Z, kontrol Alt Z bile sizi belli bir yere kadar götürür. Ondan sonra, e, yaptığınız işlemleri kurtaramazsınız. O yüzden kesinlikle yeni katmanı açıp ve hangi katmanı seçtiğinize önem gösterin. Tekrardan ben şöyle, e, en başa geliyorum.
Çift tıklayarak tekrardan açıyorum. Eraser Tool kısaca bu. Bir şeyleri silmeyi sağlıyor. Yok ediyor yani. Şimdi Background Eraser Tool'dan bahsedeceğim. Yani şey, Eraser Tool'un yukarıdaki seçenekleri aynı. İşte opaklık, flow ne olduğunu biliyoruz zaten. Büyüklük, küçüklük ayarlama yeri. Bunlardan artık bahsetmeye gerek bile duymuyorum. Background Eraser Tool'da şimdi değişik ayarlar var. Bu limiti ellemenize gerek yok. Ortadaki seçili. Tolerans var burada ve yine aynı şekilde büyüklük var burada. Gördüğünüz gibi şöyle büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Ben şöyle bir normal bir büyüklük ayarlayayım. Buradaki tolerans da çok önemli bir değer. Şimdi isminden de belli yani biraz. Background Eraser Tool, arka plan silgi aracı. Ne yapabilir bu sizce? Aynen, arka planı yok ediyor. Yani aslında arka planı yok ediyor mantığından şey şu. Arka planı tek renk olan resimleri yok edebilir. Yani tek bir renk varsa bunu bu silgi aracıyla çok kolay bir şekilde yok edebilirsiniz. Örnek gösteriyorum. Toleransı düşürüyorum. yüzde dokuz, yüzde onlara falan düşürdüm. Şu şekilde kalabilir. Şimdi ben bu arka plan tek renk gördüğünüz gibi değil mi? Renkler ne kadar birbirine yakın. Ben burayı kolaylıkla yok edebilirim. Şöyle silgiyle silmeye başlıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi siliyorum şu anda. Tabii tolerans az olduğu için biraz hafif hafif noktalar falan bırakabiliyor. E, çünkü toleransını az yaptım. Bakın. Gördüğünüz gibi ne kadar uygun olan, birbirine yakın olan renkleri ne kadar kolaylıkla silebiliyorum değil mi? Bakın alt taraftaki, e, insanın eline falan dokunmuyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle silelim. Sildik ama ne kadar kötü bir seç-, silgi işlemi yaptık değil mi? Bakın. Yani çünkü buralarda birçok, e, böyle lekeler kaldı. Şimdi ben bu silgi aracıyla yaptığım işlemi tekrardan şöyle en başa geri geliyorum. Şimdi toleransı arttırıyorum. yüzde elli altmış civarı bir şey yapıyorum. Şöyle yüzde elli sekiz yapayım. Şimdi silmeye başlayalım. Bakın toleransı arttırdık. Artık, e, renk uyumlarına birazcık daha aralık verdi ve diğer objelerin de, e, üzerindeki renkleri silmeye başladı. Yani tolerans o yüzden önemli. Bir de toleransı yüzde yüz yapalım bakalım böyle nasıl olacak. O komple siliyor. Normal bir silginin aracı işlevini görüyor sanki neredeyse. Bir de background eraser tool olacak. <laughs> Tolerans yani bu. Şimdi bunu siz deneyerek yapmanız lazım. yüzde yirmilerde deneyelim. Şöyle silersek birazcık götürüyor değil mi? Sanki toleransı biraz yüksek gibi. Ama ki fırçanın, e, yüksek olmasından da kaynaklanabilir bu. Şöyle yaparsak yo, yüzde yirmi sanki gayet uygun gibi. Şöyle. Aynen devam edelim bakalım laptopun bir yerlerini alacak mı? Hayır. Gayet güzel seçim yapıyor. Gördüğünüz gibi arka planda tek olan bir rengi çok kolay bir şekilde yok edebiliyorum. Yani arka planın sadece tek renk olması lazım. Tek bir renk olması lazım. Yoksa diğer renklerde sıkıntı yaratır. Örneğin bakın burada çok karışık renkler var. Silmeye çalışıyorum. Bakın yine bir sıkıntı çıkartabiliyor renklerde, bir oluyor, görünüyor, görünmüyor falan. Arka plan tek renk olduğu için bu görselde çok kolay bir şekilde işlemi gerçekleştiriyorum. Siz de bunu kullanarak arka planı tek renk olan görselleri çok kolay bir şekilde arka planlarını silip farklı bir yerde manipülasyonlarınızda falan kullanabilirsiniz. Gayet, gayet güzel bir seçim yaptım. Gördüğünüz gibi arka planı sanki yokmuş gibi oldu değil mi? Gayet güzel. Örneğin laptopun önünü silmeye çalışayım. Tamam, siliniyor buralar.
Bakın kenarlara geldiğim zaman biraz olmadı. Çünkü hani oralarda bir gölgelik ya da parlaklıklar falan var ya. Bakın kenarlıklarda biraz zorlanıyor silmede. Yani diyor bunlar benim bu a-, önceki sildiğim renklerle uyuşmuyor. Ben burayı silmemeliyim diyor. Anlayacağınız yani. Aynen bu şekilde. Tekrardan en başa geliyorum ben. Şu şekilde. Evet. Yani Background Eraser Tool da bu şekilde. Toleransını da ayarlamanız gerekiyor. yüzde sıfırda yüzde yani yüzde bire getiriyormuşuz en fazla. yüzde sıfıra değil. Ee, çok bakın. <laughs> Hiç silemiyorum bile yüzde birde. Gördüğünüz gibi. Çok az renk aralıklarına dikkat ediyor. E, o yüzden tolerans önemli. E, ve Background Eraser Tool'da toleransı ayarladıktan sonra yavaş yavaş yapın. yüzde beşe getirin, yüzde ona, on beşe, yirmide en iyi artık siz kendi, e, en iyi bu değer uygun derseniz ona göre silme işlemini yapabilirsiniz. Background Eraser Tool'da bu işe yarıyor. Uygun olan, birbirine yakın olan renkleri kolaylıkla silebiliyor. Şimdi Magic Eraser Tool da aslında Background Eraser Tool'la aynı ama bu Magic Eraser Tool'da tek yapmamız gereken bir kere tıklamak. Bu kadar basit. Bunda da tolerans ay-, ayarı var. Diğerlerini ellememize gerek yok. Opaklığın yüzde yüz olduğundan emin olun. Toleransında. Şimdi toleransı bir yapıyorum. Hatırlarsanız önceki bölümlerimizde Magic Wand Tool'dan bahsettik değil mi? Sihirli seçim aracı. Tıkladığımız zaman sihirli bir şekilde uygun olan renkleri seçebiliyordu. Aslında silgi de bunun aynı işlemini yapıyor ama seçme işlemi değil, silme işlemi yapıyor. Tıkladım. Bakın silmiyor. Neden? Çünkü bunun toleransı bir yüzde bir. Bunun kaçtı? yüzde kırk beşmiş. Bakın toleransı arttırıyorum. kırk beş yapalım. kırk beş elli civarı bir şey yapalım. Seçtim. kırk beş yaptım. Tıkladım. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir şekilde, e, arka planı sildi değil mi? kırk beş ne kadar da uygun bir değermiş. Peki biraz yükseltelim toleransı. Bakalım ne olacak? seksen yapalım toleransı. Tekrar tıkladım. O bu sefer, e, buradaki renkleri de uygun gördü. Çünkü toleransı seksen seçtikçe seksen arasındaki renkleri buldu ve birçok rengi yok etti. Gördüğünüz gibi yani bu bizim için kötü bir seçim oldu. Biraz daha düşürelim. yetmiş yapalım. Tıklayalım. Yine kötü oldu. elli gitti. altmış yapalım. Tıklayalım. Yine olmadı. Hayır. E, elli yapalım. Tıklayalım. Yalnız nereye tıkladığınız da önemli. Mesela ben buraya tıklarsam buradaki uygun renklere götürür. Buraya tıklarsam buradaki uygun renklere. Yani buraya tıklamanız gerekiyor. Arka planı yok etmek istediğimiz için arka plan rengi burayla uyumlu çünkü. Tıkladım. Eh, birazcık daha iyi. Gördüğünüz gibi ne kadar iyileşiyor toleransı düşürdükçe. Peki kırk beş yapalım. Tıklayalım. Birazcık kaldı. kırk sekiz yapalım bakalım ne olacak acaba? kırk sekiz yaptım. Tıkladım. Eh işte birazcık daha iyi. Sanki en uygunu bu gibi. Artık bu, e, yakın olan yerlerde normal silgiyi seçip Eraser Tool'u seçip şu şekilde çok hafif hafif silebilirsiniz. Bakın tabii fırça şeyi de birazcık küçültün ki silgiyi, e, çok büyük silgi sıkıntı yaratabilir. Ne kadar küçükse o kadar o, düzgün işlemler hallet yapabilirsiniz yani. Şöyle biraz, e, parmağını Sildim ama sorun yok. Hemen e, sihirli seçim aracını seçiyorum. Bakın şurası da arka plan. Tıkladım. E, biraz fazlaymış burası için. kırk beşe getirelim bakalım. Tıkladım. Şey pardon, yukarıya tıkladım. Tamam, gitti. Evet, kırk beş gayet uygun. Buraya tıkladım. Gitti. Tamam. Gördüğünüz gibi arka planı e, Magic Eraser Tool'u kullanarak sildim. E, bunun e, Background Eraser Tool'dan tek ayıran özelliği Magic Eraser Tool'da tek tıklama yapmamız. Ama Background Eraser Tool'da ne yapıyorduk? Tekrar tekrar silmek istediğimiz yerleri şu şekilde siliyorduk değil mi? Ama işte Magic Eraser Tool'da tek tıklamayla silebiliyoruz. Aynı sihirli seçim aracının yaptığını yapıyor. Sihirli seçim aracı tek tıklamayla seçiyor. Silgi aracı tek tıklamayla e, toleransa göre uygun renkleri siliyor. Bunu da anlamışsınızdır. Opaklığında yüzde yüz olduğundan emin olun ama yoksa e, az silimler yapacaktır. Opaklıkta yüzde yüz olduğundan emin olun. Yani opaklık da önemli. Sonra neden tam silmiyor falan demeyin. Buraları bir kontrol edin ondan sonra. E, bugün üç araçtan bahsettik. Hepsi silgi görevi görüyordu. Normal silgi aracı Eraser Tool direkt siliyor. Hiçbir şey dikkate almıyor. E, yuvarlak neredeyse ona göre siliyor şu yuvarlak ekrandaki. E, kısaca şöyle özet geçeyim. Background Eraser Tool e, belli renkleri girilen tolerans değerine göre, tolerans yüzde birmiş bu arada, girilen tolerans değerine göre yok etmeye çalışıyordu. Bakın bilgisayar rengiyle kolun rengi uymadığı için onları yok etmiyor. Bakın arka plandaki siyahla da bu uymadığı için ne kadar güzel seçim yaptı bakın. Gördüğünüz gibi. Çünkü siyahla buradaki renk uygun değil diyor. Ben eski sildiğim rengi uymuyor bu renk diyor. Ben oraya girmeyeyim diyor. Dediği, dediği bu yani. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. <laughs> Gerçekten saçma sapan bir seçim oldu. <laughs> Neyse, en başa tekrardan gelelim. Background Eraser Tool'da bu işe yarıyor. En son olarak da Magic Eraser Tool var. O da tek tıklamayla istediğimiz renkleri, renk aralıklarını yok edebiliyor. Tabi yine tolerans değerine göre. Kontrol Z yapıp ben tekrardan şöyle başa geliyorum. Aynen bu şekilde. İsterseniz e, bu bölümü de burada bitirelim. Ee, diğer bölümlerde artık yine araçları anlatmaya devam ediyoruz. Ee, araçları bitirelim. Ondan sonra da e, çeşitli farklı konulara, manipülasyonlara, renk karışımlarına e, ya da işte çeşitli işlemlere geçeceğiz. Photoshop'ta yapabileceğimiz e, işlemleri öğreneceğiz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.